Ravza maşallah maşallah. Ravza Allah bağışlasın. Ravza al bakalım. Hadi Allah bağışlasın. İyi günler inşallah. Hayırlı günler kıymetli hemşehrilerim. Ertuğrul Gazi Mahallesi'ndeyiz. Buradaki pazar yerimizin inşaatına başlayacağız. İhale çalışmaları için şu anda yer tespiti için mahallemizde muhtarımızla beraber pazar yerimizi geziyoruz. Allah nasip ederse bu seneki yatırım programımız içerisinde buradaki pazar yerimizin kapalı pazar yeri haline getirilmesi var. Bunun için de bugünden itibaren yapacağımız projelendirme çalışmalarının arkasından ihale çalışmalarımızla birlikte İnşallah kazasız belasız 2025 yılı takvim yılı içerisinde buradaki pazar yerini tamamlamayı hedefliyoruz. Nasipse vatandaşlarımız bundan sonrasında yağmurda, çamurda herhangi bir şekilde açık alanda kalmaksızın pazarcı esnafımız da güzel bir şekilde tezgahlarını kurarak buradaki Ertuğrul Gazi Mahallesi'ndeki yaşayan hemşehrilerimize hizmet etme imkanı kavuşmuş olacaklar. Şimdiden hayırlı olsun. İnşallah en kısa süre içerisinde projesini tamamlayıp arkasından da ihale sürecine başlıyoruz.
Teşekkür ederiz. Hizmetlerine bir daha yenisini ekledi. Pazar yerimizin üstü kapanıyor. Sabit pazar yerimiz oluyor. Mahallemize hayırlı uğurlu olsun. Ahmet Başkanıma teşekkür ederim. Sağ olun başkanım.
İşin rast gelsin muhtarım.
Allah razı olsun.
Ağzına sağlık. Teşekkürler. Sağ olasın.
Bunun için özellikle teşekkür ediyorum.
Adres yer bildirirseniz biz ilgileniriz onunla.
Harikasınız.
İHA'daki çalışmalarınızdan çok memnunuz. Burada da Erkilet sakinleri olarak da memnunuz.
Eyvallah.